Madde, bütün tesirlere zemin oluşturan ve çeşitli oranlarda bu tesirlere cevap veren bir unsurdur. Bu bilginin içinde saklı olan bir manada şudur. Madde, kendi kendine hiçbir harekete geçmek veya en ilkel bir faaliyet göstermek kudretinde değildir. Onda kendi kendine bir oluş veya yapış imkanı yoktur. Yani madde ancak kendisine gelen tesirleri bekler ve bu tesirlerin yönlerine göre haller, şekiller, durumlar alır. Şu halde herhangi bir maddenin her türlü tesirden özgür bir halinin olduğunu varsayarak düşünürsek, bu maddenin hiçbir şekle, hiçbir hale sahip olmayacağını kabul etmemiz gerekir. İşte insan idraki ve tasavvuru dışında kalan böyle bütün hal ve şekillerinden soyutlanmış bir maddeye amorf madde veya asli madde deriz. Demek ki amorf maddede A. Hiçbir hareket eseri yoktur. O, maddenin mutlak ve tam bir hareketsizlik halidir. B. Maddelerde görünen bütün özellikler ve nitelikler ancak onlardaki hareketlerin tezahürlerinden ibaret olduğuna göre, mutlak hareketsizlik hali demek olan amorf maddenin ne şekli, ne özelliği, ne de nitelikleri söz konusu olamaz. C. Bu durumda olan bir halin idraki mümkün olamayacağından, amorf madde mevcut olmakla birlikte insanlar için yok demekle birdir. D. Amorf veya asli madde, mutlak hareketsizlik olan mahiyetinden dolayı kendi kendine hiçbir hareket, hiçbir kıpırdanış yapamayacağı için dışarıdan hiçbir tesir gelmeden kendiliğinden harekete geçmesi ve maddedeki hareketlerin birer sonucu olan şekilleri, halleri ve tezahürleri göstermesi imkansız olur. Bütün bu bilgilerden sonra kolaylıkla anlaşılır ki, insanların madde diye anladıkları ve kıymetlendirdikleri şeyler, dışarıdan gelen tesirlerin madde bünyesindeki imkanlarla meydana getirdikleri çeşitli hareketlerin tezahürleridir. Amorf maddenin bizzat kendisi değildir. Bu şekillerin ve durumların incelik, kabalık veya basitlik, karmaşıklık hallerine göre çeşitli idraklere ve görüşlere hedef olabilen kısımları vardır. Yüksek ve karışık hareket tezahürleriyle görünen maddeler, o oranda karmaşık ve gelişmiş durumlar gösterirlerken, az ve basit hareketlerle kendilerini gösterenler de o kadar ilkel ve basit nitelikler gösterirler. Demek ki maddeler en basit hareketlere sahip ilkel hallerinden en karmaşık hareketlerle nitelenen yüksek durumlarına kadar sayısız gelişim derecelerinde çeşitli kıymetler gösterirler. Şu halde en basit madde demek, ilk hareketlerle amorf maddeden ayrılarak ilk şeklini almış bir madde hali demektir.
Buna karşılık yüksek karmaşık madde demek de, sayısız, çeşitli hareket kombinezonları ve tarzlarıyla karışık durumlar ve şekiller almış madde hali demektir. Burada teknik bir bilgi olarak şunu ekleyelim ki, maddelerin ince kalın halleriyle basit karmaşık halleri kavramlarını birbirine karıştırmamalıdır. Maddenin basitlik karmaşıklık farkları, onların bünyelerini oluşturan hareket karmaşalarının az veya çok karışık ya da gelişmiş olmalarından ileri gelir. Eğer bir maddenin madde kombinezonları, bünyesini kuran değerler yani hareketler fazla, zengin ve karışıksa o madde o kadar karmaşık olur ve basitlikten o kadar uzaklaşmış bulunur. Oysa incelik ve kalınlık kavramı bu manayı taşımaz. Burada maddenin içindeki bileşim ve değer miktarlarının azalıp çoğalması söz konusu değildir. Dolayısıyla bir maddenin inceliği, kalınlığı onun gelişim durumunu yani amorf maddeye uzaklık ve yakınlık derecesini göstermez. Dışarıdan gelen güçlü tesirlerle bazen bir madde bütününün cüzleri arasındaki bağlar artar ve güçlenir. Hatta hareketleri sınırlanacak şekilde bu cüzler birbirlerine yaklaşırlar. Bu yüzden bunların hareketlerine etki etmek için onları bu derece sıkıştıracak kadar güçlü olan tesirleri yenmeye yetecek derecede güçlü tesirler yollamak gerekir. İşte bu maddeler yoğun, kaba haller gösterirler. Buna karşılık madde bütününün cüzleri arasındaki bağlar zayıf olursa, bu cüzlerin gevşek irtibatları aralarında daha geniş mesafelerin kalması sonucunu doğurur ve bu cüzler az ve zayıf tesirlerden de etkilenirler. Dolayısıyla onları etkilemek, önceki kaba maddeleri etkilemekten daha kolay olur. Çünkü onları bu halde tutan tesirler güçlü değildir. Bu nedenle onları daha kolaylıkla yenmek mümkündür. Bunlar da seyyal dediğimiz ince maddelerdir. Şu halde her safhada bulunan basit ve karmaşık maddeler, safhalarını değiştirmeden inceltilip kabalaştırılabilirler. Buna örnek olarak suyu gösteririz. Buhar, su ve buz halleri aralarında incelik ve kabalık farkları gösterirler. Fakat bunların her üçü de amorf maddeye uzaklıkları aynı derecede olan ve aynı karmaşıklık kademesinde bulunan su maddesinden başka bir şey değildir. Yine bazen karmaşık bir madde nispeten kendisinden basit olan diğer bir maddeye nazaran daha kaba olabilir. Mesela demir maddesi oksijenden daha karmaşıktır. Fakat ondan daha yoğun ve kabadır.
İnsanlar en alt ve en üst sonsuz noktalar arasında uzanıp giden hareketlerin basitlik ve karmaşıklığı zincirinde ancak belirli sınırlar içindeki birkaç madde halkasının şekil ve hallerini görüp idrak edebilirler. Bu haller ve şekiller hareketlerin azlığı veya basitliği bakımından ilkelleşip aşağılara doğru inerek bir sınıra gelince insan idrakinin alıcı sahasından uzaklaşmaya başlar ve nihayet tamamıyla kaybolurlar. Aynı şekilde yukarı taraflara doğru da madde zincirinin halkaları gittikçe artan ve karmaşıklaşan hareketlerle yükselir ve gelişme gösterirlerken, yine insan idraki onları bir noktadan itibaren tamamıyla kaybeder. Çünkü bu sınırların ne alt tarafındaki ne de üst tarafındaki madde durumlarına neden olan hareket, nitelik ve niceliklerini dünya maddesinin beyin cevherine bağlı hiçbir insan zekası ve idraki kavrayamaz. Bunun içindir ki insanlar evren maddelerinin sonsuzca uzanan zincirindeki birkaç halkadan başkasını anlama ve kendilerine göre elle tutulurcasına etüt konusu yapabilme kudretini gösterememişlerdir. Zaten bazılarının bazı yüksek maddi tezahür imkanlarını red ve inkar etmelerinin başlıca nedeni de budur. Evrenin ilk madde halinden astronomik alemimize doğru yürünen madde gelişimi yolunda insanlar için anlaşılması mümkün olmayan karanlık bir saha vardır. Bu saha kaba, dağınık, amorf bir madde bütününden ibarettir. Bu kaba ortamda şekillenmiş madde oluşumları yoktur. İşte bu sahadan sonra bir menzil gelir ki bu menzil hidrojen aleminin başlangıcını oluşturan ilk hidrojen atomudur. Fakat bu adı insanlar ilk atoma hidrojen dedikleri için kullanıyoruz. Aslında söz ettiğimiz ve bundan sonra da ilk hidrojen atomu diye söz edeceğimiz madde, insanların tanıdıkları hidrojen atomu değildir. İnsanlarca bilinen bu atom, buradaki atomun çok gelişmiş, karmaşık ve ileri bir halidir. İnsanlar bu ilk hidrojen atomunu henüz tanımamaktadırlar. Dünyamızın ve küreleriyle, sistemleriyle, galaksileriyle bütün astronomik alemimizin madde hal ve şekilleri bu hidrojen atomunun gelişmiş durumlarının çeşitli kombinezonlarından meydana gelmiştir. Dünyamızı oluşturan elementlerin altında ve üstünde diğer öyle elementler daha vardır ki bunlar insanların idrak sahasından çok uzaktadırlar. Bu elementlerin üstte olan insanların tanımadıkları dünya atomunun en ileri gelişim safhaları arasında bulunanları, onların tanıdıkları atomun üstünde bambaşka yapıda ve kalitede cevher halleri gösterirler.
Maddelerin bu hallerinden bedenli varlıklar, yani insanlar idrakleriyle yararlanamıyorlarsa da çoğu kez bunları daha üstün varlıkların da yardımıyla otomatik olarak kullanmaktadırlar. Buna basit bir örnek olarak bir insan kafasından diğer insan kafasına geçen fikir vibrasyonlarını gösteririz. Fikir vibrasyonları, insanların tanımakta oldukları maddelerin üstünde bulunan ve dünyada mevcut olan bir madde halidir. Aynen yüzyıllardan beri dünyada çeşitli spiritüalist ekollerin çeşitli adlarla anıp da bir türlü izah edemedikleri ve mahiyetini anlayamadıkları perispiri denilen şey de yine dünyada bulunup insanlar tarafından bilinmeyen madde hallerinden biridir. Bunlar gibi dünyada mevcut olup insanların tanımadıkları yine madde enerjilerinin bazıları da sempati, sevgi, antipati, kin, korku, sevinç, gurur, kıskançlık, bencillik gibi sübjektif ruhsal durumlardır denilip geçilen hallerdir.